Efendim Söylem Haber Ajansı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir haber videosuyla tekrar birlikteyiz. Bildiğiniz gibi Antalya dünyanın turizm başkenti. Yerli ve yabancı binlerce, milyonlarca insanlar Antalya'dan gelip geçiyor. Bir de Antalya'da sürekli ikamet eden vatandaşlarımız var ve onların özellikle sosyal kullanım alanları, park ve bahçeler, mesire alanları biliyorsunuz. İnsanların yeşilin, oksijenin olduğu alanlar bizim için vazgeçilmez, paha biçilmez alanlar. Şimdi şehrin merkezinde Beş Şehitler Parkı diye bildiğimiz Üçgen Mahallesi sınırları içerisinde Muratpaşa Belediyesi Üçgen Mahallesi sınırları içerisinde bulunan Beş Şehitler Parkı on dokuz Temmuz iki bin altıda beş polis memurumuzun, beş emniyet memurumuzun helikopter kazasında şehit olduğu, işte o insanların, o şehitlerimizin ismi verildiği bir park. Ve maalesef burada şehrin binlerce insanın kullandığı bu alan farklı ve gereksiz, bazen olumsuz manzaralarla karşı karşıya geliyor. Tinercisi, esrarcısı, sarhoşu maalesef ailelerin burada rahat nefes almasını sağlamıyorlar. Bununla ilgili zaman zaman söz ve söylemler ekranlara geliyor. Ben bu konuyla ilgili olarak başarılı çalışmalarıyla göz dolduran Üçgen Mahallesi Muhtarı Aynur Baycin Hanımefendi yanı başımızda. Hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk.
Efendim kolay gelsin. Çok yoğun çalışmalarınız var, güzel çalışmalarınız var. Özellikle mahallesiyle bütünleşmiş kadın muhtarlarımız için de çok ender muhtarlarımızdan bir tanesiniz. Burayla da ilgili tam Beş Şehitler Parkı'nın içinde konuşlanan muhtarlık binanız var.
Çok teşekkür ederim. Evet.
Ve çok güzel de bir parkınız var.
Evet, çok.
Ama bugünlerde buralardan çok şikayet geldiğini biliyoruz.
Evet.
Nedir efendim burada sizi rahatsız eden bir şey var mı?
Ee, ben size çok teşekkür ederim. Her zaman bizim yanımızda en ufak bir sıkıntımız olduğu zaman bunu dile getirip bizlerle beraber bunu haber haline getirdiğiniz için ben çok teşekkür ederim. Mahallemizdeki e, en güzel parklardan birisi Beş Şehitler Parkı. İsminden de anlaşıldığı gibi e, Beş Şehitler, yani ismi anlamı çok büyük olan bir park ve çok güzel bir park. Tam Antalya'nın merkezinde. Fakat şu son günlerde e, parklarımızda yaşanan bazı yani olumsuzluklar var. E, bunlar e, yani parkların gerektiği gibi millet bahçesi dediğimiz bu parklarımızın anlamına uygun bir şekilde kullanılmadığına dair çok üzüntülerim var. Çünkü parklarda insanlar dinlenmek için, hoşça vakit geçirmek için, çocuklarının güvenli bir şekilde parklarda oyun oynayabilmesi için yapılan bir e, sosyal alan.
Sosyal alanlar.
Ama bu amacına uygun e, kullanılmıyor şu anda. Yani parkların genelinde bu. Yani e, ben sadece kendi parkım için konuşuyorum. E, sürekli parklarımızda e, sabahtan başlayıp akşama kadar e, sanki park değil de bir meyhane havasında herkesin rahatlıkla gelip böyle içkilerini, biralarını açıp yani içebildikleri bir ortam. E tabii ki bu durumdan mahalle sakinlerim ve ben çok rahatsızım. Neden? Yani rahatça böyle güvenilir bir şekilde parkımıza gelip kimse oturamıyor bu son günlerde. E, bu yüzden çok sıkıntılarım var. E, bunun için de yani ilgililere sesleniyorum. Sağ olsunlar her zaman yani aradığım zaman mutlaka ekip geliyor, kontrolleri oluyor. Ama hani kesin bir çözüme ulaşamadık henüz. Onun için e, ben ilgililere sesleniyorum. Yani bu parklarımız amacına uygun kullanılsın. Bizler de yani mutlu olalım. Herkes de güvenebileceği şekilde parklarımıza gelip çocuklarını gezdirebileceği bir sosyal alan olmasını istiyorum.
Efendim, Güllük Caddesi, karşımız Aydın Kanza Parkı, bu taraf Beş Şehitler Parkı. E içinde Üçgen Mahallesi'nin muhtarlık alanı da mevcut. Lakin şunu söyleyeceğim, yani o kadar işlek, o kadar merkezi, o kadar kilit bir nokta ki burası. Yani insanların yüzde doksanının dolaylı dolaysız geçiş güzergahı, otobüs, araç güzergahı ve yaya güzergahı olarak Beş Şehitler Parkı'na, şehitlerimize buradan rahmet diliyoruz. Şehitlerimizin adına yakışır, onların hatıralarını yaşatma adına, onların hatıralarına saygı duyma adına önemsiyoruz. Sadece bu park değil, bütün parklarımız çocuklarımızın, aile bireylerimizin gönül rahatlığıyla emniyetli bir şekilde kullanılması için hepimize sosyal sorumluluk düşüyor, hepimize görev düşüyor. Lütfen ama lütfen bu konuda herkes duyarlı olsun. Valiliğimizi, emniyetimizi, bu konudaki belediyelerimizi göreve davet ediyoruz. İnşallah buralar çocuklarımızın, ailelerimizin rahat nefes aldıkları alan olur diyoruz. Efendim, Aynur Baycın Üçgen Mahallesi muhtarımıza da çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı efendim?
Çok teşekkür ederim. Bunun dışında kısa bir şey daha söylemek istiyorum. Bu kentsel dönüşüme giren binalarla da ilgili. E, kentsel dönüşüme giren binaların e, çürük raporu alındıktan sonra belli bir süre sonra yıkım aşamasına geçiyor. Ama bu aşama süresince o binaların evet. kapıları ve pencereleri söküldüğü için dışarıdan herkes rahat bir şekilde girebiliyor. Ve bu binalarda uygunsuz olmayan tabii ki işlere de tanık oluyoruz.
Yani komşularımız e, diyorlar ki biz e, korkuyoruz. Yani çocuklarımız sabah okula giderken, gece işten, çocuklarımız işten eve gelirken bu binalarda kimliği belirsiz ve yani çok kötü yasa dışı işlerin olduğunu, işte uyuşturucu bağımlılarının daha çok yani o mekanlarda ikametgah ettiğini. Bunun için de ben ilgililerden şunu istiyorum. Yani bu yıkım aşaması ne kadar çabuk olursa o binalarda bu şekilde tehlikeli ve kötü işlerin engellenmesine yani yardımcı olunur. Tabii ki yani bu işlerin yapılması için ben e, biliyorum yani o yıkım aşamasında yerine getirilmesi gereken bir takım yasal işler var. Ama ne kadar yani çabuk olursa en azından e, o kötülükleri engellemiş oluruz. Ben bunun için e, evet evet yani bunun için e, şehircilik müdürlüğümüz, belediyemiz hepsi bunlar organize çünkü hani tek başına olan bir işler değil.
Emniyeti ve
Hani daha çabuk yani yıkım işleri gerçekleşirse e, bu iş, bu sorunumuzu da çözeriz diye düşünüyorum. Bu benim değil. Yani Türkiye'deki bütün kentsel dönüşüme giren binalar için, sadece benim mahallem ya da işte bizim buradaki kentsel dönüşüme giren binalar için bir sorun değil yani bu. Hepimizin sorunu.
evet. Aynur Baycin Hanım'a çok teşekkür ediyorum. <laughs> Üçgen Mahallesi muhtarımız.
Ben de çok teşekkür ederim.
Gerçekten çok seviyoruz onu.
<laughs>
Onu başarılı çalışmalarıyla takdir ediyoruz. Çok güzel sosyal projelere imza atıyor, yüreklere dokunuyor.
Teşekkür.
Bugün de yine önemli toplumsal bir değere, toplumsal bir sıkıntıyı gündeme getirme konusunda bizlere yardımcı oldu.
Ben size çok teşekkür ederim. Yani gerçekten sizler sayesinde sesimizi duyurabiliyoruz ve inanın sorunlarımıza en kısa sürede çözüme ulaştırabiliyoruz. Allah sizin de yolunuzu açık etsin, işlerinizde başarılar dilerim.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Efendim, bugün Beş Şehitler Parkı'nda, Güllük Caddesi'nde, şehrin tam ana arterinde, ana kalbinde mistik bir havası olan çok güzel bir parkın, özellikle yani burası güpe gündüz, gündüz saatlerinde ailelerin, çocukların uğrak noktalarında, boş banklarda içenlerin ve farklı konseptli olan vatandaşlarımızın bu konuda emniyet, valilik ve belediyenin güvenlik kuvvetlerimizin tedbir almasını mutlaka onlar tedbir alıyorlar ama biz buradan bir kez daha ifade edelim. Sadece burayla alakalı değil, tüm parklar, tüm sosyal donanımlar hepimizin ortak kullanım alanı. Hepinize selam ve saygılar yolluyoruz Antalya'dan efendim.